Şimdi üçgende açı sorusu. Dikkat edersek burada bir dikdörtgen kelimesi var. Dikdörtgen kelimesine demek ki şuradaki açı doksan derece. Dikdörtgen olduğu için doksan derece ve bunlar özdeştir diyor. O zaman buradaki her bir parça otuzar derece gelecek. Buradaki minik yerlerimiz ne gelecek? yetmiş beş derece, yetmiş beş derece. Çünkü niye? Bunlar özdeş. Şimdi geldik buradaki soruya baktığımız zaman diğer tarafa. Burası otuz derece. Burası yetmiş beş dereceydi. Aynı şekilde burası yetmiş beş derece. Niye? İkizkenarlık var çünkü. Bir de ikizkenarlığımız nerede var? Şurası yetmiş beş, yetmiş beş, yetmiş beş. Buraya ne kalacak yine? otuz derece kalacak. E şu açı da onu başka bir renkle gösterelim. Şöyle gelmesi gerekiyor. Şu parça ile şu parça birbirine eşit. O zaman ikizkenarlık var. Buradaki parçada ne olacak? X artı otuz olacak. Bundan sonra bir sürü yöntem var ama bumerang üçgeninden gidelim bu sefer de. Şurada bir bumerang üçgeni var. Yani buradaki açı artı buradaki açı artı buradaki açı yetmiş beş olması lazım. Onları toplayıp yetmiş beşe eşitleyelim. X artı otuz buradaki açımız. Buradaki açımız artı x. Buradaki açıyı kaç bulmuştuk? Ona bakalım bir de. Şu tabanlar yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli. Buradaki açı da otuz olacak. Kime eşit olması lazım? yetmiş beş dereceye. Bu durumda iki x artı altmış eşittir yetmiş beş. iki x eşittir on beş. X eşittir yedi buçuk gelir diyoruz. Cevap Denizli olacak.